Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımdilendi motifimizin birleştirilmesini anlatacağım. Daha önceden bu bir tane örnek birleştirdim. Burada görebilmeniz için. Önce böyle dörtlü bir grupla birleştirmeyi göstereceğim. Motifimizin bir tanesini ana rengimizle devam eder gibi, motife devam eder gibi bir sıra tamamlıyoruz ilk motifimizi. Daha sonra birleştireceğimiz diğer motifleri bu şekilde grupluyoruz. İlk motifimize buradaki motifimizi birleştireceğim. Önce 3 sırasını aynen buradaki çerçevelediğim gibi çerçeveleyip burada birleştirmeye başlayacağım. Daha sonra diğerlerine devam ederek göstereceğim. Şimdi motifimize başlayalım. Arkadaşlar motifimizi 1, 2, 3, 4, 5 sıra şeklinde yaptım. En son tamamlayacağım motifimle beraber 6 oldu. Önce 5 sıra olarak yapıyoruz bütün motiflerimizi. Hanım dilendi motifimizin tarifini daha önce izlemeyen arkadaşlar için belirteyim. Bir önceki videolarımda paylaştım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Herhangi bir köşeden ipimizi sabitliyoruz. 3 zincir çekip yanına 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyoruz tığımızı. Zincirimizle beraber 3 trabzanımız olmuş olacak. Bir zincir çekip yandaki kutucuğa geçiyoruz. 3 trabzan oraya yapıyoruz. Aynı motifimize devam eder gibi 3 köşesini 3 tarafını yapıp bir tarafını bırakacağım. Sonra birleştirmeye geçeceğim arkadaşlar. Bir zincir çekip yine yandaki kutucuğa geçiyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde biraz ağır yapayım. Bir zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa geçip 1 2 3 tane trabzan yapıyorum. Aralarda bir zincir, köşelerde 3 zincir çekeceğiz arkadaşlar. Her kutucuğa 3 tane trabzan yapıyoruz.
Köşeye gelince 2 tane trabzan grubumuz olacak. Yine bir zincir çekip köşeye geldik. 1, 2, 3. Aynı yere 3 tane daha yapacağız. Arasına 3 tane zincir çekiyoruz. Köşelerimiz biraz belirgin olması için 1, 2, 3. Başlarken tek köşemizin tek kanadını yaptık. En son biterken tamamlayacağız arkadaşlar. Bir zincir çekip diğer kutucuğumuza geçiyoruz. 1, 2, 3. Bir zincir çektik. Diğer kutucuğa 1, 2, 3. Bir zincir çektik diğerine. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tekrar köşeye geldik arkadaşlar. Bir zincir çekip köşeye 3 tane trabzan yapıyoruz. Arasına 3 zincir çekip bir trabzan grubu daha yanına yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyoruz. Diğer kutuya 3 tane trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer kutucuğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Köşemize geldik. Birleştirmek için 3 tane trabzanımızı yapıyoruz.
Köşede 3 zincir çekiyorduk ya arkadaşlar. Şimdi birleştirmeye başlayacağımız için birleştireceğimiz parçayı alıyoruz. Böyle ters iç tarafından sırt sırta veriyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Böyle düz alıyoruz. Ters taraflarını birbirine yaslıyoruz. Köşede 3 tane çekeceğimiz zincirin bir tanesini önceden çekiyorum. Bu şekilde içinden alt arka tarafından bir tane ilmek alıyorum, kaydırıyorum. Bir tane daha zincir çekip diğer trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Köşeyi tamamlıyorum. 1, 2, 3. Şimdi her kutucuğu yaparken, her kutucuğa üçer tane trabzanı yaparken diğer tarafla bu şekilde birleştiriyoruz. Zincir çekmeden bir sonraki kutucuğa geçerken alttan, arkadan yani bir tane ip çekiyoruz, kaydırıyoruz. Daha sonra bir tane zincir çekip o bir tane çekeceğimiz zinciri sonradan çekiyoruz. 3 tane trabzanımızı yapmaya devam ediyoruz. Trabzanımız 3 tane yapıyoruz. Karşı tarafa zincir çekmeden karşıdaki kutucuğa arkadan böyle tığımızda ip alıp çekiyoruz. Bir tane zincir çekip öndeki kutucuğumuza 3 tane trabzan yapıyoruz. Zincir çekmeden arkadaki kutucuktan arkasından tığımızdan ip alıyoruz, kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip öndeki kutucuğumuza 3 tane trabzan yapıyoruz. Yine zincir çekmeden her defasında bu şekilde olacak. Öndeki kutucuğun boşluğundan ip alıyoruz. Şöyle söküldü. Kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle de göstereyim arkadaşlar.
Tekrar zincir çekmeden karşıdaki kutucuktan arkasından tığımızı batırıyoruz. Boşluktan ipimizi alıyoruz, kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip köşeye geldik. Köşeyi tamamlayacağız 3 tane trabzanımızla. 1, 2, 3. Köşelerde 3 zincir çekiyorduk. O yüzden önce bir tanesini çekiyoruz. Yine köşeden tığımızı batırıp boşluktan ipimizi alıp kaydırıyoruz. Bir zincir çekip ilk trabzanımızın tepesinden batırıp kaydırıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi keseceğiz. İpimiz daha sağlam olması için arkada iplerin arasından yürütüyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tane daha alıp zincir çeker gibi arasından düğüm atarsak çok daha sağlam olur. Eğer ipi biraz uzun bırakırsanız birkaç defa aynı işlemi tekrarlayabilirsiniz. İlk motiflerimiz birleşti. Çok güzel oldu. Şimdi ikinci motifimizi birleştireceğiz. Şöyle döndüreyim, daha iyi anlaşılır. Şimdi bu motifimden devam edeceğim. Yine 1, 2, 3 tarafını aynı şekilde çerçeveleyeceğim. Ondan sonra buraya birleştireceğim. Bir sonraki motifimizde sadece iki tarafımızı örüp daha sonra birleştireceğiz. Şimdi başlayalım. Yine herhangi bir köşeden başlıyoruz. Sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip 2 tane trabzan yapıyoruz. İlk zincir çektiğimiz 3 zincirle birlikte 3 trabzanımız olmuş oldu. Bir zincir çekip bir önceki işlemleri devam ediyoruz. Bir önceki motiflerimizde yaptığımız gibi kenar örüyoruz. 3 trabzan, bir zincir, diğer kutucuğa geçiyorum. 3 trabzan, aralarda bir zincir. Bu şekilde 3 tarafı tamamlayalım.
Köşeye geldik arkadaşlar. Bir zincir çekip köşeye 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi buradan bu parçaya birleştireceğim. Yine alıyorum elime diğer parçayı da. Köşede 3 zincir çekiyorduk. O yüzden bir tanesini çekiyorum önceden. Bir kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Onu da bir zincir yerine sayıyorum. Bir zincir daha çekip diğer eşini yapıyorum. İkili grubun, üçlü trabzan grubunun 1, 2, 3. Bu şekilde köşemizde birleşmiş oldu. Hiç zincir çekmiyorduk. Hemen önündeki, karşısındaki kutucuğa arka taraftan tığımızı batırıyoruz. İpimizi alıyoruz. Kaydırarak birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Motifimizi örer gibi 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Yine zincir çekmeden karşı kutucuğa batırıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bir zincir çekip devam ediyoruz. Zincir çekmeden karşıdan alıyoruz ipimizi, birleştiriyoruz. Takıldı. Şöyle göstereyim tekrar. Karşıdan batırıyoruz. Çekiyoruz. Kaydırıyoruz. Bir tane zincir. Kutucuğumuza 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Köşeye geldik. Şimdi köşeyi birleştireceğiz. Bir tane zincirimizi çektik. Köşenin eşini, ikinci grubunu yapıyoruz. 3 tane trabzanımızı.
Bir zincirimizi çekip burada köşeyi birleştirdiğimiz nokta var. Arkadan o noktadan batıyoruz. İlmek kaydırarak birleştiriyoruz. Bir zincir çekip ilk trabzanımızın tepesinden ilmek kaydırarak birleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar birleşim yerini göstereyim. Dördüncüde birleşince burada küçük bir motif gibi bir şey oluşacak. Tekrar ipimizi arkadan ilmeklerin arasından sağlamlaştırıyoruz. Daha sonra onları keseceğiz. Şu şekilde 3 tanesi birleşmiş oldu. Şimdi dördüncü motifimizde bu şekilde birleştireceğimiz için sadece iki tarafını örüp burada birleştirme yapacağız. Yine herhangi bir köşeden başlıyoruz arkadaşlar. İpimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 2 tane trabzan yapıyoruz. Çektiğimiz 3 zincirle birlikte 3 tane trabzanımız oluşmuş oldu. Bir zincir çekip devam ediyoruz. Her kutucuğa 3 tane trabzan yaparak köşelerde artık biliyorsunuz iki grup yapıp arasına 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde iki köşeyi yapalım. Orada görüşelim. İki tarafını yaptım arkadaşlar. Birleştireceğim yeri, başlayacağım yerin köşesinin yarısını da yaptım. Üçlü grubun bir tanesini. Motifimizi böyle döndürelim. Bu şekilde buradan birleştirip burada bitireceğiz. Yine alıyorum diğer motifimi de bu şekilde. Önünü değil arka tarafını. İkisini de arka tarafını böyle üst üste getiriyorum. Bir zincir çekip boşluktan arkadan ilmek alıyorum, tığıma kaydırıyorum. Bir tane zincir çekip köşeyi tamamlıyorum. 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekip, pardon çekmiyorduk burada. Birleştirmede bir zinciri sonradan çekiyorduk. Hemen arkadaki karşısındaki şöyle karşısına denk gelen boşluktan ipimizi alıyoruz, kaydırıyoruz. Ondan sonra zincir çekiyoruz. Sonra diğer kutucuğumuza öndeki 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Zincir çekmedik. Karşıdaki kutucuktan yine ipimizi alıyoruz, kaydırıp ondan sonra zincirimizi çekiyoruz. Öndeki kutucuğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Karşıdan ipimizi alıyoruz. Kaydırıp bir tane zincir çekiyoruz. Öndeki 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar zincir çekmeden karşıdaki boşluktan batırıp ipimizi kaydırma yöntemiyle sonra zincir çekiyoruz. Ön tarafa 3 tane trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar karşıdan birleştiriyoruz. Zincir çekiyoruz. Köşeye geldik. 3 tane trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyoruz. Ortada birleşme yeri var hepsinin. Şurası. Arkadan tam o birleşme yerinden batırıp ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Tekrar bir zincir çekip köşemizi tamamlıyoruz. 1, 2, 3. Zincir çekmeden bu sefer buraya geçtik. Karşıya. Karşıdaki kutucuktan arkadan tığımızı batırıp ipimizi çekip bir tane zincir çekip öndeki kutucuğa 3 tane trabzan yaparak devam ediyoruz.
Yine zincir çekmeden karşıdan ipimizi aldık. Zincirimizi çektik. Devam ediyoruz. Başa gelene kadar aynı şekilde devam edelim. Bitim yerine köşemize geldik. Bir zincir çektim. Köşeyi tamamlıyorum. 3 tane trabzanımı yapıp 1 2 3 bir zincir çekiyorum. Burada köşeye de arkadan birleştireceğim. Tığımı batırıp ipimi alıyorum. Kaydırıp bir tane zincir çekeceğim. Buradaki trabzanımızın tepesine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştireceğim. Kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Yine arkadan ipimizi sağlamlaştırarak yok ediyoruz. Bir daha yapabiliriz aynı işlemi. Zincir çeker gibi düğüm atıyoruz. Çok sağlam oluyor böyle. Motifimiz tamamlandı. Şu şekilde gösterebilirim arasında. Bu motifimizden bir tane daha yapmıştım. 4 tane böyle parça yapıp bu parçalarımdan çanta yapacağım. Videosunu da burada paylaşacağım arkadaşlar. Beni takipte kalın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.